Arkadaşlar selam. Bugün Hellcase'in en pahalı kasasını açacağız. 500 dolardan 400 dolara inmiş. İlk kez bu kasayı açıyorum. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü içerisinde inanılmaz bıçaklar ve itemler var. Ama öncesinde Hellcase'de bedava 15 liralık bakiye alıp sizler de kasa açmak istiyorsanız promo kod bölümüne FBB yazarak hem 15 liralık bakiye sahibi olup kasa açabiliyorsunuz hem de bir sonraki bakiye yatırımlarınızda %10 bonus kazanıyorsunuz. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim şimdi. Korkarak bir tane açıyorum. Bakalım güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Umarım eldiven gelmez. Umarım eldiven gelmez dedik. Turtle geldi. Turtle ne kadar? Of, çok kötü. Çok kötü. 313 dolar. Çok fazla zarar etmediğimiz için ben bir şans daha vermek istiyorum. Çünkü gerçekten çıkabilecek başka itemler de var. Mesela %1'den 800 dolar, %1'den 1000 dolar, %3 ile yani %20 falan bayağı kar ediyoruz. Umarım yakalarız o %20'yi. Hadi bakalım. Bir tane daha açtık. Bir tane daha açtık ama maalesef faktörünü falan olsa bari diyeceğim de bayağı kötü. Açmayacağım daha fazla. Biz diğer kasalarla devam edelim arkadaşlar. En azından denemiş olduk. Güzel bir item çıksaydı çok sevinirdik. Şimdi bu kasadan devam edeceğim. 2-3 dolarlık bir indirim olmuş. 4 tane açarak bir girişimizi yapalım. Evet. Baktığımda güzel bir item göremiyorum. 3 tane FAMAS, bir tane M4 A1S aldık. Pahalı mı? Değil. Ama bir şans daha verilebilir. Bir dörtlü daha açtım. Bakalım bu sefer katlayabilecek miyiz? 40 dolarımızı verdik. Neon Revelation gelmedi. Full FAMAS geliyor. Ben bu kasayı hemen salıyorum. Çünkü buradan güzel bir şey çıkaracağımızı artık sanmıyorum. Soldan birinin bıçak çıkardığını gördüm. Aynı kasaya gideceğim. Ama aynı kasanın 107 dolarlık bıçak kasası olduğunu görünce vazgeçiyorum. Ben Knife Life açacağım arkadaşlar. %2 veya %3 şanslı bir bıçak kasası bu. Şöyle bir 10 tane açtık. Ah be. Bıçak katlıyorduk arkadaşlar. Ufak farkla kaçırdık. 90 dolar verip 50 dolar aldık. Bir tane daha onunla açıyorum. Bu kasadan bazen çok fazla katlayabiliyorken bazen zarar ediyoruz ama en azından bir tane bıçak görene kadar ben açacağım. Çünkü çıkan bıçaklar da bir 100-150 dolar arası edebiliyor. Bir tane daha açtık onlu. Üçüncü şansımız bu. Yine görünürde herhangi bir pahalı item yok. Son kez açacağım. Bundan da katlayamazsak burada salıyorum bu kasayı da. Hemen onlumuzu koyduk. Bu arada AK-47 bile 430 dolar. Yani gelse mükemmel olacak ama bize maalesef bugün hiç göstermedi. Bir tık şanssız gidiyoruz ama hiç sıkıntı yok. Katlayacağımızı düşünüyorum yine de. Quarter Billion diye bir kasa buldum. 10'lu açacağım. Bakalım bu kasadan güzel bir şey katlayabilecek miyiz? Bir tane M4 aldık. Bu M4 bayağı pahalı. Bayağı pahalı diye hatırlıyorum. 231 dolar. Gayet iyi. Verdiğimiz para 162 iken bir tane daha 10'lu açıyorum. Geri kalan her şeyi kontrata basacağım arkadaşlar. Hadi lan. Bir tane bu... Aa, bir tane daha geldi. Süper. Hatta iki tane geldi aynı itemden. SG geldi. 128 dolar mı? Oğlum en pahalı SG skin'i değil miydi bu ya? Bir seferde 5'li açalım ya. Az önce herhalde güzel bir float'lı yakaladık. O yüzden pahalı çıktı bu. Bakalım bu sefer yine pahalı çıkacak mı?
56 dolar yok, bu sefer zarar ettik arkadaşlar. Şimdi bir kontratımız var. Kontrata geliyorum. Envanterdeki bütün itemleri koyuyorum. Daha sonra medium'da basıyorum arkadaşlar. 46 dolarla 1000 dolar arasında bir item gelebiliyormuş. Medium yapamıyoruz. Easy yapabiliyoruz. Hard yapacağım ama 11 dolar gelirse çıldırırım. Lütfen gelmesin. 18 dolar geldi. Bu hard sanırım ya en düşük geliyor ya en pahalı geliyor. Şu anda bayağı zarardayız. Bunu artık geri bile döndüremeyeceğiz ama zararın neresinden dönersek kârdır deyip Lecter kasasıyla devam ediyoruz. 3 tane açacağım. 91 doları verdim. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı buradan? Yani çöp skinler gibi gözüküyor ama bayağı pahalı item çıkabiliyor. Ama bunların herhangi biri para etmez ya. 68 dolar. Bir 3 tane daha açıyorum. Belki bu sefer güzel bir şey çıkabilir. Hadi lan. P90. 2 tane oto. Zing. 63 dolar. Son bir iki tane açalım. Ulan şuradan bir para eden bir şey yakalayamadık ya. Harbiden üzüldüm. 2 tane P90. Kurtardı diye düşünüyorum ama kurtaramamış. 56 var. Hemen bir fast open yaptık. Yine P90. Tamam, P90 kullanıyorum ama yani sürekli aynı item de çıkmasın be kardeşim. İllüzyon açalım ya bir 4 tane ya da 5 tane açıyorum abi. İndirim gelmiş. Şuradan bir tane bıçak falan katlasak güzel olurdu ya. Yine famas aldık buradan. Bu faması gördükçe artık sinirlenmeye başlıyorum ben. Son 35 dolarımız kaldı. Ben geleceğim buna. Knife Life açacağım arkadaşlar. Dörtlü açtım. Belki bıçak gelirse son paramıza bıçak çıkarmış olup sevinirdik ama bundan da bir şey elde edemedik. Modum düştü tabi. Normal olarak. Yani az önceki bakiye ile şu anda var olan bakiye bir tık kafayı sıyırtabiliyor. Lan dur be. Son anda bıçak çıkarabilirdik ama bu da olmadı. Son bir tane açabiliyoruz. Aynen. Bakalım güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Yani 15-20 dolar çıkarsa bıçak katlamayı deneyeceğim bu bakiye ile. Ama görmüş olduğunuz gibi yine bana hüsran. Şimdi tam 6 dolar bakiyemiz kaldı. 6 dolarla bıçak katlamayı deneyeceğim ama imkansız tabii ki. Yine de bir deneyelim. 4 tane USB kasası açtım. Bakalım güzel bir item çıkacak mı? Komple battık arkadaşlar. Ben en iyisi çekilişimizi açıklayayım. Şöyle çekilişimize geldik. Bakalım kazanan kimmiş? Hop. Ahmet Karakılıç. Bu arkadaşımızın ilk kez kazandığını görüyorum. O yüzden sevindim. Bakalım Instagram'dan takip ediyor mu? Etmiyorsa eğlenecek kendisi. Aha da ediyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.